Kardelen Sanat Derneği tarafından düzenlenen Çini Workshop etkinliğinde Kültür Bakanlığı Çini sanatçısı Sibel Uça katılımcılarla bir araya geldi. Gerçek çini ve özgün boyalarla yapılan çalışmalar fırınlandıktan sonra sahiplerine teslim edilecek.
Hayır, o onun rengi değil artık o. Onu
Yıllarca Halk Eğitim'de ve Kültür Bakanlığı'nın açtığı çini kurslarını verdikten sonra şu an kendi atölyemizde çalışıyorum. Bugün de Fethiye Kardelen Sanat Derneği adına çok güzel bir etkinlikte bulunuyoruz. Çini boyaması yapıyoruz ama gerçek bir çini üzerinde ve gerçek boyalarla yapacağız. Bugün yaptıkları ürünleri atölyemize götürüp fırınlayacağız. Sonra da kendilerine teslim edeceğiz. Bu ürünleri torunlarına dahi, torunun torununa bile gösterebilecekleri bir şey olacak. Ve bugünün anısı sonsuza dek yaşamış olacak. Etkinliğimiz böyle. Kardelen Sanat Derneği adına biz daha fazla etkinliklerimiz de oluyor. Zaman zaman açıyoruz. Onlar adına eğitimlerimizi de açıyoruz. Bundan sonra da bu tür şeylerimize daha çok ağırlık vereceğiz. Sanat olarak daha çok ağırlık vereceğiz. 4 kişiyiz bugün. Ve herkes için hazırladığımız küçük objelerimiz vardı. Hem yarınki işte Sevgililer Günü için de ya da daha farklı bir model kapalı. Onlarla beraber çalışıyoruz. Keyifli gidiyor şu ana kadar. İnşallah onlar da mutlu olmuşlardır. Biz de mutlu olduk tabii ki.